Arkadaşlar kolay gelsin. Dün bir video çekmiştim. Dördüncü para çekmem videosunu. Onu çektikten sonra gruplara attım. Facebook gruplarına attım. 5 Facebook grubuna atıp burada ben tekrardan gruplara attığıma dair belge sundum. Onlar da bana bonus olarak 3 dolar verdi. Siz de her böyle tanıtım videolarını hem YouTube'dan paylaşıp Facebook'tan tekrar paylaşırsanız siz de böyle kazanabilirsiniz. Böyle hem referans alıp hem de ekstra bonuslar alabilirsiniz. Ben şimdi tekrardan size bir detaylı, yani bazı arkadaşlar var, para çekimi nasıl oluyor, bonus nasıl oluyor, onu detaylı bu videoda size anlatacağım. Burada zaten Türkçe menüsüne basıp dil seçeneğini Türkçe yapıp öyle devam edelim. Buradan hesap kesimi, mevduatlar, para çekimi, yönlendirmelerde, haberlerde, destek merkezi ve promosyon. En altta depozito, bu para bölüm, para yatırma, para çekme de parayı çekme işlemlerini yapıyorsunuz. Kayıt işleminde direkt Litecoin'in cüzdanını direkt kopyala, yani Litecoin'in cüzdanıyla direkt giriş yapıyorsunuz. Başka herhangi bir şey talep etmiyor. Buradan para çekim işlemlerini göstereyim. 4 tane çekim işlemi gerçekleştirdim. Dün bir tane gerçekleştirdim. Bunu da size video olarak anlatmıştım. Buradan yönlendirmelerden, buradan yönlendirme linkini kopyalayıp yönlendirebilirsiniz arkadaşlarınız. Burada yönlendirmeler yapabilirsiniz. Buradan promosyon bölümü var. Promosyon bölümünden size verdiği görevlerin yapıp onun karşılığında size ne verileceği için size burada gösteriyor. Bu görevleri yapıp size bonusları hemen gönderiyorlar. Ben birkaç defa yaptım yani. Bu görevleri nereden yapacaksınız? Görevleri tamamladınız. Buraya, bu destek merkezine yarat kısmından mesajınızı oluşturacaksınız. Paylaştığınız gruplarda o paylaştığınız linki hepsini tek tek kopyalayıp buraya yapıştırmanız gerekiyor ki size şey versin. Teyidini yapıp size bonusunuzu hesabınıza aktarması için. Bak dün paylaştığım video YouTube'dan önce paylaştım. Ondan sonra Facebook gruplarında paylaştım. 5 gruptan paylaştım. Attım. Ondan sonra bana bonus bakiyem hesabıma yattı.
Size gösterdim 3 dolar bazında. Çünkü ben dün çekim gerçekleştirdim. 0 oldu. Ondan sonra hemen şey oldu. 3 dolara yakın bir bonus verdi. Devamlı bu sürekli yaparsanız daha fazla kazanabilirsiniz. Burada böyle yapabilirsiniz. Buradan yarat kısmına bastınız. Seçenekleri, bonus istekleri seçiyor. İsteğinizi yazıp paylaştığınız grupları buraya kopyalayıp gönderiyorsunuz. Birkaç saat içinde, genelde gece saatlerinde aktif oluyor. O saatler içerisinde size geri dönüş yapılıyorlar. Burada başka ne anlatmadık? Burada işte direkt para çekme. Şimdi ben size para çekmeyi göstereceğim. Direkt buradan maksimumu seçtim. Para isteği onayla. Biraz bulunduğum yerde internet çekimde bir sıkıntı olduğu için gecikiyor. Evet, şimdi para çekme talebi gerçekleşti. Şu an <clears throat> saat kaç saat? Şimdi gerçekleştirdik burada. Size tekrardan göstereyim. Burada gerçekleştir. Burada şimdi onay kısmı geldikten sonra ben size onay geldi diye yorum kısımlarından size tekrar dönüş yaparım. Miktarına bakabilirsiniz. Bu TL yazdığına bakmayın. Bu Litecoin miktarıdır. Yani TL değil, Litecoin miktarı.